Beni bekle.
Merhaba arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Bugün videomda arkadaşım
Arkadaşlar beni sevenler, beni bilenler işte like atsın. Bana o yeter. Bir de bildirimleri açsın. O kadar bana.
İsmail gel.
Geliyorum.
Arkadaşlar beni sevenler abone olsun, like atsın. Bildirimleri de açsın yani.
Başladı.
İsmail düşür.
Öldüm lan.
Arkadaşlar göreceksiniz.
<laughs> Beklemeyin.
Gülme konusunda gelir başına olacak. Düştüm mü?
Hayır.
Düştüm de düştüm de.
Düştüm.
He?
Düştüm.
Tam gülme konusunda gelir başına oldu. Geldim ki.
Geldin mi? Önümden. Çekil lan önümden.
Hoş geldim. Niye eli boş geldim?
<laughs> Düzgün yüzdü oğlum. <laughs> Sen niye düzgün yüzdün? Öldüm.
Düştüm ya.
Ben de düştüm. Öteye bak gidiyor. Düşer misin? Düşmeyeceğim.
Oha lan.
Hayır!
En sonunda düştüm.
Ben de.
Arkadaşlar ben düşmekten sinir oluyorum. Ama artık düşmekten sinir değil, delirme olacağım. İsmail çok şekil gidiyorsa.
Sen de öldün.
Evet.
Gülme komşuna gelir başına.
Gülmedim ki.
Bildim.
Gülmedim.
Duymadım zannetme.
İsmail dedim ya. Ben seni heyecanlandırdım. Allah düşecektim.
Burayı nasıl zor yapmışlar ya.
Çok zor değil mi?
Evet.
Altına insan bir su koyuyorlar. Yaz yaz.
Yaz yaz bir de lav koymuşlar daha ısınacağız. Bitirdim. Geçtim.
Şaka.
Yemin ederim bitirdim bak.
Ya İsmail ya.
Seninkini de geçeyim mi lan?
Yok.
Çok kolaydı.
Yarış yapıyor biz İsmail, sen geçmiyorsun.
Hayır. Beklemek Allah'ın istediği şeydir arkadaşlar, beklemek. Bekleyeceğim onu.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim. İsmail beklemek çok istiyor.
Ya geçireyim mi arkadaşlar? Bunu geçireyim de izin vermiyor ki getirmem.
İsmail sen git bak.
Hayır.
Ya uyuma hayvan diyor.
Ne?
Bir evcil hayvan almak ister misin diyor. O fotoğrafta da benim yüzüm var.
<laughs> Aa sen çıktın. Evet diyeyim. <laughs> Hayır lan.
Arkadaşlar İsmail yakında gülmekten öldürecek. Arkadaşlar izleyin.
Geçemem. Geçti. Hadi gel.
İsmail buradan sonra bekleme yok, tamam mı?
Ne?
Bundan sonra bekleme yok, tamam mı?
Tamam. Geçtim.
Ya sen nasıl geçtin?
Geçtim.
Ölecek arkadaşlar çünkü gülme konusunda kendi başına oluyor. Korktum.
Hı?
Tam kafamın içine giy.
İnşallah. İnşallah geçer Efe orayı.
İsmail beklemiyor değil mi?
Bekliyorum.
Ha?
Bekliyorum.
Bekleme bekleme.
Tamam. Oyunu kazanan olurum ben. Tuzaklara geldim.
Arkadaşlar artık sinirden tabletimi kıracak kadar vuruyorum. Yani ekran böyle oluyor.
Ben tuzak diye geldim.
Geldim. Geldim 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 geldim. Arkadaşlar şimdi 2 saat merdivenden çıkıyoruz ya. Bunlara asansör olmuyor. Arkadaşlar size çok kötü bir şey anlatayım mı? 30 katlı bir binada oturuyorsunuz, asansör yok. Anneni de ekmek almaya götürür. Parayı almayı aşağı kadar iniyorsunuz. Parayı almayı unutuyorsunuz. Eve geri merdivenden geri çıkıyorsunuz. <laughs> Sonra of çok kötü.
Kardeşim sen gelmeyesin.
Arkadaşlar İsmail Selim gitti mi? Bakayım nerede? Oha. İsmail Selim ya. Sen uçmuş gitmiş. Ama bak ben orayı geçseydim. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bu oyunun yapımcısı bir tane ne diyor? Bu oyunun yapımcısı bir tane YouTuber. Bak Fat Pat adı. Zaten sen Fat Pat da biliyor musun? Fat Pat Fat Pat. Demek lan. Arkadaşlar ben bazen böyle ara sıra kendisinden geçip ölüyorum. Aa böyle parçalara bölünüyorum ara sıra. Sinirden. İsmail sen neredesin? İsmail Selim azıcık bekle azıcık.
Hani bekleme yok demiştin.
Tamam tamam lan hadi git.
Şimdi bekleme diyorum.
Arkadaşlar benim geçmem ki bir abone like. Bir abone like.
Ha orada mısın?
Hı?
Ben orayı da bitirdim. Diğer geç kaldığım yerde. Şuradan şöyle.
İsmail sen bu havaları atmayacaksın. Sen bu havaları
Niye? Sessiz olsam daha iyi olur. Gibime geliyor.
gülme konusunda gelir başına.
Gülmedim.
Gülmüştün ya az önce bir şey ölmüştüm. Aslan tuzağına.
Bu şakasına girdim.
Arkadaşlar videonun bitmesine 10 dakika var. Bitirir miyim? İsmail'i geçerim.
Geçemem. Geçemem.
Bak Aaron Poppy ve Harika Panda oldu. Ben Harika Panda'yım. Aaron Poppy bu.
Ben hemen papayım kardeşim.
Arkadaşlar size bir duyuru vereyim. İsmail Selim birinci sınıfa gidiyor.
Efe de ana sınıfına gidiyor, haberiniz olsun.
Allah'tan ikiye gidiyorum ya.
Yalancıya bak. İkiye gidiyormuş mu diyorum.
Bak benim okulda arkadaşlarım izliyor beni. Bak yorumlara yazarlar.
Bu arada
Bak yorumlara yazarlar.
bana abi demesi lazım. Şimdi YouTube çekiyor diye Selim diyor.
Yalancı. Yalancı arkadaşlar. Şimdi bak benim YouTube bak benim okul arkadaşlar gelin. Yoruma yazar ki o ikinci sınıfa gidiyor. Arkadaşlar bak yorumları açacağım bak bunda yorumları açacağım.
Ses olursa ölmem.
Söyleyin, söyleyin. Yazın, yazın buna. Sen düştün mü oraya? Orada kalmışsın sen.
Sen geçtin mi orayı?
Hı?
Tuzaklı yeri.
Hayır. Ay kapandı mı?
Hı.
Yaklaştım oraya.
Var.
Yaklaştım sana.
Ne?
Daha yaklaştım.
Bekliyorum hadi seni.
Yok bekleme yok.
Niye?
Bekleme yok. İsmail bekleme yok. Unutma, unutma. Bekleme yok.
Ya hayır ya. Geçtin mi lan? Nerede?
Geliyorum. Yargılayarak.
Oraya geçtiğinde benim oraya
Ya adam bak şimdi gıcıklık yapacak bak oradan atlayacak.
gıcık. Gıcık.
Ya!
<laughs>
Adam atladı ya.
Ya hayır.
3 tane kişi var ha. Orayı geçen atladı en sondan.
O da yaramaz herhalde. <laughs> Yaramaz çocuklar. Bir de herhalde.
Arkadaşlar siz gelmeyin. Ya bak.
Orayı da bitiriyordum ya.
Adamlar gıcıklık olarak atlıyor ya. Atlıyor bildiğin ya.
Geleyim de şu Efe'nin önüne atlayayım. Geliyorum Efe.
İsmail.
Düşme.
Ya.
Düşmedi lan.
Orada ayağım yukarıda durduğundan da ondan. Bir beykunu Allah'tan idare ediyorum.
Zıpladığından düştüm. Düştü o şey. Tuzak.
Ya bak burada gıcıklık yapılıyor bak.
Gıcık.
Ya güzel olmuş.
Ben kolayca...
Ya adam atladı ya.
Ben de gıcıklık olmadı. Hemen geçtim. Hiç kimse bir şey yapmadı. Şu uzun saat.
Aa bir tane daha adam geldi. Ben iki adamla nasıl baş edeyim ya? Aa dur buradan şöyle atlasak.
Ben de senin taktiğini deneyecektim. Olur mu diye baktıydım. Taktiğini dene bu orada. En kolay yeri geçemedin ha orada.
Ya adamlar düşüyor. Adamlar düşüyor. Benim de kafama düşüyor.
Efe sessiz olur musun? Sadece sessiz olsun. Çünkü sessiz olmadığın
Ama reset çekmek istemiyorum ben gene. Ay baştan başlamak istemiyorum.
ben sana geçtim. Geçtim mi? Sonunda.
Adam bana gıcıklık yapmıştı ya arayı bile. Ay İsmail'ler gibi.
Hı.
İsmail bak. Gelsin.
Bitirdim.
İsmail. Bak İsmail.
Hı.
Yuh. Oh, oh. İsmail ya.
Bitirdim oyunu ben.
Daha devamı var.
Ejderhanın içinde girme. Ben bir kere bunu bitirmiştim.
Bir kere mi? İki kez bitirdim lan ben bunu.
Hı. 3 kez, 4 kez, 5000 kez bitirdim.
İsmail geliyorum ben senin geçemediğin yere.
Nere benim geçemediğim yer? Geçtim orayı ben.
Daha yeni geçtim.
Ejderhanları yapıyorum ben.
Düşünsene tekte geçiyormuşum. Çok iyi oldu. İsmail.
Ejderhanları.
Arkadaşlar. Bay bay. Abone, like unutmayın.